Arkadaşlar videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru yapacağım. Instagram adresimizde, Instagram sayfamızda 4 adet cape çekilişi var arkadaşlar. Gidip açıklamadaki Instagram adresimize gidip oraya katılabilirsiniz. Katılma şartları postu beğenmek, Instagram sayfamızı takip etmek ve yorumlara GrowID World yazıp bir arkadaşınızı etiketlemek. Bu kadar basit arkadaşlar. Gidip oradaki cape'lere bakabilirsiniz. Güzel güzel cape çekilişi yapıyorum. Ayrıyetten orada bayağı bir sürü item çekilişi yapacağım. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Gerçek Growtopia'da ev World'ünü satıyoruz. Açıklamadaki Instagram adresimize offerlarınızı, tekliflerinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi gerçek Growtopia'da ev World'ünü satıyoruz. Zengin kardeşlerimiz varsa gelsin yazsın offerlarını, tekliflerini. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlere fakirlikten sıkılanların, zengin olmak isteyenlerin, zengin eşyaların nasıl bir şey olduğunu merak edenler için bir video çekiyorum arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi yine bir private server'dayım. Ama bu private server diğer çektiğim private server'lardan birinde değilim arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Diğer çektiğim private server'lardan birinde değilim. Bu görmüş olduğunuz private server'da arkadaşlar şöyle özetleyeyim size. Growtopia'da zengin olmaya çalışıyorsunuz. Bayağı aylarınızı, yıllarınızı veriyorsunuz belki ama bir türlü beceremiyorsunuz. Kasılıyorsunuz, kasılıyorsunuz, kasılıyorsunuz. Yani eşya kazanmaya çalışıyorsunuz ama bir türlü beceremiyorsunuz. Yani çok kılıyorsunuz ve yoruluyorsunuz. O yüzden Growtopia'yı bırakıyorsunuz. Private server arıyorsunuz. Private server'da zengin eşyaları nasılmış? Zengin olmak isteyenler için bir private server arıyorsunuz. Ama private server'ına giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz. Benim burada da kasılmam lazım. Benim burada bir şeyler kırmam lazım. Benim burada da farm yapmam lazım. Farm yapayım ki başka zengin itemlerine geleyim. Onları deneyeyim. Burada da birkaç haftanız gidecek. Yani en az <laughs> burada demeyeyim de diğer private server'larda en az bir haftanız gidiyor arkadaşlar. Adam akıllı kasılıp eşya yapmanız için. Ama bu private server arkadaşlar size öyle bir güzellik sağlıyor ki kayıt olur olmaz görmüş olduğunuz gibi 1 milyon gems veriyor. Bir de 150 BGL veriyor arkadaşlar. Siz bunlarla gidip zengin eşyalarınızı alabilir. Hepsini deneyebilirsiniz. Eğer private server'da seversiniz devam edersiniz böylelikle. Bütün zengin eşyaları deneyebilirsiniz. Genellikle private server'a niye giriyor arkadaşlar insanlar? Growtopia'da, gerçek Growtopia'da deneyemediklerini burada deniyorlar. Burada ortam yapıyorlar vesaire vesaire. Hani orası çok kalabalık, spamlar falan falan, bir sürü zengin insanlar var, egoistler falan var. Ama private server'da öyle bir şeyler yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Girer girmez zaten burada zengin oluyorsunuz. Eğer severseniz de burada devam edebilirsiniz. Ortamı güzel, her şey güzel bu private server'ın. Niye bu arada bayrağım bu bayrak diyorsanız arkadaşlar, ben bilgisayarda yanlışlıkla konumu değiştirdim. Böyle kaldı, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu private server'ın özelliği dediğim gibi 1 milyon gems veriyor. Ayrıyetten 150 BGL veriyor. Gelip burada istediğiniz itemi alabilirsiniz bunlarla beraber. Zengin olabilirsiniz. Her şeyi deneyebilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar bu private server sadece Türk private server değil. Yani herkes Türk değil. Gidip insanlarla beraber global bir server arkadaşlar. Gidip yabancılarla beraber kaynaşabilirsiniz. Dil öğrenmeye çalışabilirsiniz. Veya takılabilirsiniz, trolleyebilirsiniz insanları. Private böyle bir şey arkadaşlar. Private'de normal Growtopia'dan ben Şahsen normal Growtopia'dan daha fazla eğleniyorum private'lerde. Ve bu private server'da, GTSO private server'ında ben aşırı derecede eğlendim. Birkaç gün takıldım burada ve çok sevdim arkadaşlar. Hem yabancılarla oynamayı hem Türklerle falan filan oynamayı. Acayip sevdim ben bu private server'ı. O yüzden hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmında Discord linkleri var arkadaşlar. Oradan gidip bulabilirsiniz şeylerini, IP'lerini vesaire vesaire. Hepinizi bu private server'a bekliyorum. Şimdi private server'larda arkadaşlar genelde bug oluyor. Normal Growtopia'da olmayan basit itemler, basit eşyalar bile normal private'lerde çalışmıyor. Private için geçerli değil. Bu private'de neredeyse her şey çalışıyor. Çünkü coder'ları bayağı tecrübeli coder'lar arkadaşlar. Hem tecrübeli hem güvenilir coder'lar. Ben buraya ortak değilim. Sadece reklamcıyım bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar normal Growtopia'da bile çalışmayan eşyalar var bazı private'lerde. Ama burada her şey çalışıyor. Şimdi size sıra sıra göstereyim. Şöyle tabelalardan Rüzgar diye arkadaşımız var. Buranın yetkilisi. O bana böyle bir Word hazırladı sağ olsun videosunu çekeyim diye. Ben de burada videosunu çekiyorum. Şöyle tabelaları okuyarak başlayalım. Burası arkadaşlar bu arada Türklerin başlama Word'ü. Türkler eğer bu private'de ne var diye merak ederse başla World'üne gelebilir. Başla World'üne hoş geldin. Bu World büyük Türk GTPS serverlarından biri olan GTSO'yu tanıtır. GTPS arkadaşlar GT Private serverlarından biri olan GTSO'yu tanıtır diyor. Yani GTSO arkadaşlar private'ler arasında en güzel private'lerden birisi diyebilirim. Şöyle okuyalım arkadaşlar. Sunucuya yeni başlayan oyuncular 150 BGL ve 1 milyon gems alır. Bunlarla beraber hem zengin olabilirsiniz, takılabilirsiniz, zengin eşyalarını bakabilirsiniz. Yani mesela ben normal Growtopia'da Da Vinci'nin nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyordum. Ama alamadığım için, fakir olduğum için arkadaşlar bir türlü merakımı gideremiyordum. Ama böyle private serverlarda gelip bakabilirsiniz. Gelip bakabilirsiniz. En çok da girmek istediğim private server'da GTSO arkadaşlar. Bu private server'ına gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi açıklamada Discord adresi var. Şöyle sıra sıra okuyalım. Display bloklar çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları niye gösteriyorsunuz diyecek olursanız arkadaşlar, bazı private oynayan arkadaşlar bunlara çok önem veriyor. Neden? Çünkü normal Growtopia'da çalışan eşyalar, en basit eşyalar bile bazı private'lerde çalışmıyor. O da arkadaşlar oyunun zevkini kaçırıyor. Mesela weather çalışmasa arkada dümdüz şey göreceksiniz. Mesela Punch Jammer çalışmasa herkes birbirine vuracak, kaos olacak. Yani sıkılırsınız. Bunlar basit şeyler bile önemli arkadaşlar ama GTSO sunucusunda her şey neredeyse dediğim gibi çalışıyor. Siz de gelebilirsiniz, burada oynayabilirsiniz. Açıklamada Discord adresleri var. Devam edelim. Jammer, Anti-Gravity, kamera ve diğerleri sıkıntısız çalışıyor yazmış buraya. Royal Lock çalışıyor Real GT'deki gibi, gerçek Growtopia'daki gibi. Weather Machine'ler hepsi çalışıyor. Ondan sonra Painting Easel çalışıyor. Yani şu görmüş olduğunuz blok var ya, bunun içine istediğiniz itemi koyabiliyorsunuz ya. Bu çalışıyor, bak bu güzel. Ben bunu beğendim. Telefon çalışıyor. Telefonun çalışması da çok güzel bir şey. Telefonda Growtopia'da bayağı bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu private server'da da yapabilirsiniz. Telefonun çalışması bu arada kolay bir şey değil arkadaşlar private server'da. Dediğim gibi GTSO'da hepsini yaptığı için burada da çalışıyor. Elinize kolunuza sağlık diyeyim. Bu private'i ben çok beğendim. Hepinizi bekliyorum. Hastayım bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Niye 14 gündür 15 gündür video çekmiyorsunuz diyorsunuz. Hem hastayım hem üniversite okuduğum için bir gidiyorum abi evden 2-3 hafta eve gelemiyorum. O yüzden böyle ya stok video çekiyorum ya da çekemiyorum. O yüzden dediğim gibi uzun aralıklar arasında video atarsam kusura bakmayın. Eğer uzun süre video atmazsam <laughs> bıraktı falan demeyin abi. Ben Growtopia'yı sizleri bırakmam yani kolay kolay, öyle diyeyim. Devam edelim abi. Özel eventler çalışıyor. Summer Fest, zombi salgını, Alien event falan filan. Arkadaşlar bu arada burada kış eventi de var. Gelip burada oynayabilirsiniz. Bak dediğim gibi bu eventler çok önemli. Bu eventler arkadaşlar kendinizi hani oyunda bir akıcılık sağlıyor. Mesela zombi salgını olduğunda insanlarla beraber hani kapışıyorsunuz, kaçıyorsunuz falan. O bir ekstra bir eğlencelik sağlıyor. Alien event, uzaylı eventi varmış. O da güzel. Summer Fest var. Yaz festivali. O da güzel arkadaşlar. Yani baya baya burada neredeyse bütün özel eventler çalışıyor. Growgonut Real GT gibi çalışıyor. Growgonut arkadaşlar hatırlarsanız Cadılar Bayramı'nda olan bir event ama burada da çalışıyor. Gelip burada hani bu görmüş olduğunuz BG'lerle item alıp Growgonut yapıp arkadaşlar hani merakınızı gidebilirsiniz. Mesela insanlar ben merak ediyorum. Siz ediyor musunuz bilmiyorum ama ben merak ediyorum. Mesela Golden Angel atsam Growgonut'ta ne olur? Gider mi kalır mı? Gelip burada deneyebilirsiniz. Cidden bayağı eğlenceli arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Harvest eventi çalışıyor. Harvest dediği hani Mooncake falan var ya, onlar da çalışıyor. Onlar da böyle yani her türlü burada profit edebilirsiniz. Yani her türlü kasılma şekli var arkadaşlar. Growtopia denemediğiniz kasılma şekillerini burada deneyebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi 40 ve fazlası kadar consumable. Şu görmüş olduğunuz gibi hani uzaylı kıyafeti var ya, giyiyorsun, robot oluyorsun vesaire vesaire. Onlar var. Hani burada zombi iyileştirme var. İşte her şey var arkadaşlar burada. Üstünüze basabileceğiniz her şey var. Bu normal Growtopia'da kolay bir şey ama private'lerde yapmak aşırı zor arkadaşlar. Usta bir bilgilik gerekiyor yani nasıl diyeyim sana? Ne denir ona? Tecrübe gerek arkadaşlar. Tecrübe gerekiyor coderlık için. Bunlar da bayağı tecrübeli coder oldukları için bayağı bayağı iyi kodlamışlar yani. Bunlara ben sevdim, güzelmiş. Donate Box çalışıyor, Mailbox çalışıyor, Bulletin Board çalışıyor, Safe Vault Storage Box çalışıyor. Arkadaşlar BG'leriniz fazla gelirse bunlara koyabilirsiniz. Diğer private'ler, bazı private'ler çalışmıyor. BG'lerinizi etrafa dropluyorsunuz. Ondan sonra hacker'ın teki geliyor. Alıyor BG'lerinizi, boşuna kasmış oluyorsunuz. Burada arkadaşlar gelip Safe Vault'unuzu içine koyarsınız abi mis gibi. Kimse de alamaz. Burada zaten ben neredeyse hiç hacker görmedim. Yani ben oynadığım müddetçe hiç hacker görmedim. Zaten buranın kodları da hack burada kullanması çok zor diyorlar. Yani bu da artı bir özelliği arkadaşlar. Devam edelim. MagPlant Real GT gibi çalışıyormuş. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bazı private'lerde MagPlant çalışmıyor. MagPlant arkadaşlar private'in Tadı tuzu diyebilirim size. Çünkü private'e giren insanlar şey yapıyor. İlk başta kasılıyorlar. Hani böyle farm falan yapıyorlar. Bazıları da BFG açıyor. İnsanlar BFG'ye gidip kasılıyor ama BFG Mac'ten çalışmadığı için, BFG'de olmadığı için o da bir oyuncu düşüklüğü yapıyor. Yani ilk baştan belli ediyor zaten bir private. Mac'ten çalışmıyorsa bir private'te o private'i bırakın abi. Bu private'te çalışıyor ve private çok güzel arkadaşlar. Gelip burada oynayabilirsiniz. Açıklamada Discord adresi var. Gacha çalışıyor. Block Darkstone gibi ismi Locus Mystery Box. Bu itemleri fazla bilmediğim için burada bir şey diyemeyeceğim. Digger Gacha itemler çalışıyormuş. Bak bunlara vurunca vurayım az. Ya da vursam mı? Neyse şunu kırayım ya. Valla hani burası başka World olduğu için şey diyebilirler ama ha item çıktı bak. Böyle gelip bunları da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Normal Growtopia'da pahalı olan sandıkları falan açamıyorsunuz ama burada gelip bunları alıp deneyebilirsiniz. Yani normal Growtopia'daki zevklerinizi burada giderebilirsiniz. Baya baya güzel ortam da var burada. Cirque sistemi çalışıyor. Cirque sistemi de çok güzel bir şey arkadaşlar. Doktor title falan filan da yapabilirsiniz. Baya baya iyi bak. Bunu da yapması çok zor bu şeyler private'lerde. Guild sistemi çalışıyor. Guild sistemi arkadaşlar private'de neredeyse yapması çok zor arkadaşlar. Ama bunu bile başarmışlar. Şöyle burada görmüş olduğunuz gibi guild sisteminin çalıştığını da gösterdim size. Small Lock Real GT gibi çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse çoğu private'de Small Lock'u koyuyorsunuz. Böyle kare ve şey koyuyorsunuz. Huge Lock koyuyorsunuz. Yine aynı alanı kaplıyor. Ama burada Small Lock falan her şeyi çerçeveleyebiliyorsunuz falan filan. Bu da çok güzel bir özellik. BFG'de bu da baya baya işe yarıyor. Raid çalışıyormuş arkadaşlar. Yani start stop. Bak start'a geldim. Stop'a geldim. Bitti. Görmüş olduğunuz gibi bu da baya güzel. Bunda da parkur falan yapabilirsiniz private'lerde. Zengin bloklarıyla private'de parkur yapmak aşırı sarar bence. Kombinasyon çalışıyor. Yemek yapabilirsiniz. İtemler yapabilirsiniz vesaire vesaire. Roll Days çalışıyor. Checkpoint çalışıyor. Checkpoint de güzel bir özellik. Bunu da unutmamışlar. Legendary Wizard çalışıyor. Görevleri de öyle. Bak bazı private'lerde, hatta çoğu private'de mesela Legendary Title yapacaksınız. En son göreve geldiğinizde hani gerçek Growtopia'da bir parkur gibi bir şey yapıyorsunuz ya bir World'de. Onlar da genelde hiçbir private'de olmuyor ama burada var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunu da getirmek çok zor. Gelip burada Legendary yapabilirsiniz. Ben mesela Legendary Wing hayranıyım gerçek Growtopia'da. Ama yapamıyorum bütçem olmadığı için. Gelip burada yapıp deneyebilirsiniz, eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Dormover çalışıyor. Lockmover Real GT gibi çalışıyor. Gaia Beacon çalışıyor. Gaia UT çalışıyor yani bak bu da çok güzel özellik. Bunlarla da auto farm yasak burada. Yasak mı değil mi bilmiyorum ama yasaksa yapmayın arkadaşlar. Ban sebebidir. Burada gelip kasılabilirsiniz. Gem ve XP eventleri daha kolay level gem kasmanıza yarar arkadaşlar. Mesela matematik sorusu falan çıkıyor yukarıda. Cevaplıyorsunuz. Size gems veriyor direkt. Yani o da güzel bir özellik. Mystic Fox çalışıyor arkadaşlar. Bu da transform olabiliyormuş. Transform olması da çok iyi özellik. Bazı çoğu private'de transform olamıyorsun. Yani kurta dönüşemiyorsun.
Sadece arkanızda kuyruk oluyor ama burada varmış. Bak bu da transform eşyası. Bunda da şey oluyorsunuz. Neydi onun adı? Megatron oluyorsunuz anasını satayım. Bu da güzel bir özellik. Burada paintler de çalışıyormuş. Bak bu da güzel. Etrafı boyayarak kendi World'ünüzde güzelleştirebilirsiniz. Daha buraya koymadıkları çok şey var arkadaşlar çalışan. Kendiniz gelip keşfedebilirsiniz bu private'de. Benlik bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamada GTSO'nun private linki var. Gelip burada oynayabilirsin. Anasını satayım, şu sahneyi de başlatmasaydı keşke, dikkatim dağılıyor. Heh, hop direkt durdu abi. Lag yok, sıfır lag bu arada. Gelip burada takılabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Ben de burada oynuyorum arada. Yani gelip beraber sizlerle oyun oynayabiliriz, eğlenebiliriz. İsterseniz Discord sunucularına sese falan girebiliriz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yakında yeni yeni videolar atmaya devam edeceğim. Bu kadar uzun süreli videolar atmamaya özen göstereceğim arkadaşlar. Yani böyle 2-3 hafta video atmıyorum ya. Sık sık video atmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamada Discord adresleri var. GTSO'nun oraya girip IP adreslerine falan bakabilirsiniz. Like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.